Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte bir kod hediyesi videosuyla karşınızdayım. Bu kodlar arkadaşlar, şu an size üç tane kod paylaşacağım. Her zaman söylüyorum, ben Instagram'da direkt olarak kodları paylaşıyorum. Bu yüzden beni Instagram'dan mutlaka takip etmelisiniz. Bazı arkadaşlar küçük kodları vesaire sadece Instagram'a atıyorum, YouTube'a atmıyorum. Çünkü yani bazen diyorum ki çok küçük olduğu için yani insanlar tepki de gösteriyor. Bu yüzden böyle küçük kodları da bu Instagram'dan atıyorum. Ama bu biraz daha önemli olduğu için sizlerle YouTube'dan paylaşmak istedim. Instagram hesabı olmayanlar için. Bu yüzden Instagram hesabı olanlar kesinlikle beni arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmasın. Yeni videomuzda bir Haziran saat on yedide bomba bir video ile arkadaşlar sizlerin karşısına geleceğim. Şimdi hemen arkadaşlar kodlarımızın hediyelerine neler varmış neler yokmuş bir bakalım. İlk kodumuz iki tane silahlı otomat fişi olan bu. sekiz V W yedi, X dokuz T dokuz, hemen T G, yedi T U J arkadaşlar. İlk kodumuz bu. Süresi saat on altıya kadar olduğunu düşünüyorum. Yani bu süreli bir kod. Sınırlı değil, süreli. on altıdan sonra alamazsın. Geldik ikinci kodumuza. G sekiz üç T, otuz altı sekiz B, Q altı D iki. Bu da arkadaşlar içinde sanırım iki tane miydi? Kaç taneydi? Atölye fişi var. Bunun da süresi arkadaşlar saat on altıya kadar. Videoyu durdurup alabilirsiniz zaten. Ve geldik son kodumuza arkadaşlar. kırk beş C J, Z C yetmiş dokuz, C G R H. Burada da arkadaşlar içinde üç tane Evo Famas silah parçacığı var. Bunun da süresi saat on altıya kadar. Yeni kodlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Beni takipte kalmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.
I'm a little too much, I'm a little too lazy. Sometimes I get way too crazy. Say how I get so angry. Yeah. I'm a little fucked up, yeah. I'm a little fucked up, yeah.
I'm a little fucked up, got me feeling so stuck. I think that I'm unplugged. In my brain there's no blood, serotonin not enough. Fit my bed like a glove, and my eyes seal shut, and my mind feels numb. Get me for the things I said, I'm not mad at you. I had a really bad day, barely getting through. I feel like I've been on the same damn fucking loop. I know that it's all in my brain, but it's fucking true.
Too much, I'm a little too lazy. Sometimes I get way too crazy. Say how I get so angry. Yeah. I'm a little fucked up,
Hey, how you doing? 'Cause I was thinking you blind your vision, the lies we spit. I take time to finish. Girl, are you finished? How we should lay low. Hey, how you doing? 'Cause I was thinking you blind your vision, the lies we spit. I take time to finish. Girl, are you finished? How we should lay low. Left to roam, how could summer ever be so cold? I know you're scared, so am I. Don't let you a tear fall from the light. And I just want it back to normal. Oh my God, through the rubble. You can't help me if I stumble all the way. Can you hear it now? Crackling on the sound of fire. I got burned somehow. I got burned somehow. Like fuck who you're talking to, yeah, this is something new. Can't trust the process when I make the rendezvous. Now I'm stuck wanting you, why do I want you still? I want you still, 'cause I've been waiting my whole life.